Ah, ah, kocacığımı, Mazharcığımı özledim birden.
Selamünaleyküm yenge.
Aleykümselam. Buyurun öbür tarafa hoş geldiniz.
Benim adım Zeynel Maus.
Zeynel, Mouse, Zeynel. Ölüm nedeniniz neydi?
Uçak kazası.
Yani şimdi uçak düştü de bir tek sen mi öldün?
Yok bacım, uçak düşmedi. Ben uçak pistinde geziyordum. Uçağın arka kanadı benim kafama çarptı.
Neyse, Allah rahmet eylesin. Seni cennete alıyoruz.
Allah razı olsun bacım. Ha, bizim memlekette ölen olursa sana bir kilo tereyağı, bir kilo da bal isteyeyim.
Teşekkür ederim ama bizler yemek yemeyiz maalesef. Ay, uf, Mazharcığım gözümde tütüyor vallahi. Ay, acaba bir ara fıyıp da yanına gitsem mi?
Kanka, insanın karşısına hayallerindeki gibi biri çıktığında hiç beklememeli, değil mi?
Hı. Tabii canım tabii.
Evet, çünkü insanın karşısına her zaman hayallerindeki eş gibi biri çıkmayabilir. Öyle değil mi kanka?
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet kanka.
Hadi gel. Yemek yiyelim. Yemek ye de boyun uzasın biraz. Hoppala. Bu saatte kim geldi acaba? Allah Allah.
Git bak bakalım kanka.
Geldim, geldim. Geldim. Buyurun.
İyi günler. Benim adım Raptiye. Buralarda birinin benim tipimde birinden hoşlandığını hissettim.
Allah Allah. Yanlış hissetmiş olmayasınız sakın.
Aa, dur bir dakika canım. Aa, ya, kızcağız niye yanlış hissetsin? Aa, yani sen bana bugün hoşlandığın kız tipi olarak bu bayanın tipinden söz etmemiş miydin?
Ben mi?
Evet.
Öyle mi dedim?
Aa, siz içeri buyurun bayan, içeri geçin. Arkadaşım sizin tipinizdeki bayanlardan çok hoşlanıyor. <laughs> Oturun efendim böyle. Buyurun buyurun buyurun, oturun oturun oturun.
Ah, sanki ben de ondan hoşlandığımı hissettim.
Ben de şöyle oturayım mı?
Altıncı hissim çok gelişmiştir.
Eminim eminim.
Yok.
Ben geldim.
Aa, ruhum hoş geldin ama benim hiçbir suçum yok.
Kim bu?
Vallahi tanımıyorum. Benim ondan hoşlanacağımı hissederek gelmiş olan bir Raptiye.
Uzun saçlarım ve sürekli beyaz giyinmem sizin de çok beğendiğiniz özelliklerimden oluyor değil mi Mazhar Bey?
Ya, demek bu özelliklerinle kocamı tavlayacağını zannediyorsun ha? Al bakalım.
Aa! Aman Allah'ım! Ne oluyor saçlarıma?
Ben uzun saçlarını böyle dans ettiren kızlardan çok hoşlanırım. Bravo Raptiye Hanım.
Aman Tanrım! Saçlarım! Saçlarıma ne oldu?
Kısa saç da fena olmadı tatlım.
Korkunç!
Ama bilmiyorum bilmiyorum.
Neler oluyor burada? Bir şey söyleyin.
Evet. Şimdi de sıra geldi beyazlara. Acaba beyazlarınızı Mehmet Ali Erbil'e gösterecek kadar cesur musunuz bakalım?
Aman tanrım! Elbiselerim! Elbiselerime ne oldu?
Nereden bileyim ben? Sen de her şeyi bana soruyorsun.
Ama siz benim hoşlandığım kız olmaktan çıktınız artık. Saçınız uzun değil, üzerinizdeki giysi beyaz değil, yüzünüz gülmüyor.
Tipimi hemen değiştiriyorum. Bir daha asla sizin hoşlandığınız kız olmayacağım.
Hayır, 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 hayır.
Ay bu işi de halletmiş olduk kocacığım.
Vallahi Ruhsar ne kıskanç kadınsın ha.
Ne yapalım, manyak geldi, öyleyse manyak gitmesin de bilmeli yani.
Senin o manyak diyen ağzını yerim. Yerim. Yerim.
Sonra ne oldu?
İşte sonra yani sonuçta <clears throat> olmadı.
Bana bak Müfit. Bu iş olmayacaksa hemen söyle, gidip ameliyatımı olayım. Değil mi doktorcuğum?
Olacak olacak, kesinlikle olacak.
O zaman elini çabuk tutsan iyi olacak.
Evet Müfit Bey. Yoksa Firdevs Hanım'a öyle bir erkek yaparım ki sonra size Allah acısın derim.
Ne oluyor? Sana ne, kimse kim işte doktor.
Abi bunlar ne ya?
Afetmiş abi bunlar ya.
Yuh be, görmemişler ordusu. Ne ayıp.
Evet.
Öyle deme Şelale abla. Böyle kadınlar hangi erkeği baştan çıkartmaz ki?
Evet, maalesef haklısın.
Hadi ya.
Hadi.
Yani sizce bu kızlar her türlü erkeği baştan çıkartabilir mi?
Eğer şöyle böyle bir erkek değilse kesinlikle.
Yani.
Güzel.
Evet arkadaşlar, öyle paydosu. Ben yemeğe çıkıyorum.
Ha, doğru ya. Defileye yemekten sonra devam ederiz.
Çıkalım yiyelim. Çıkalım yiyelim. Çıkalım yiyelim. Çıkalım yiyelim.
Aa, nereye gitti bunlar?
Yemeğe çıktılar. Kızlar gel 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 gel. Baksanıza size bir şey söyleyeceğim. Mazhar Bey az önce aradı, tamam mı? Akşam sizi evine bekliyor. Yani bu konuda biraz çalışmak istiyorum sizlerle. Olabilir mi yani?
Olabilir.
Ya, yalnız üzerlerinizde bikinilerinizle geleceksiniz, tamam mı? Ben size şu adres için kartı da vereyim.
Tamam.
Bu adrese gelirsiniz.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El